Herkese merhabalar. Bugün ayın on üçü. E, saatimiz tam olarak on iki. E, seslendiğim saat ve günden herkese tünaydın. Bu araba komple Eton'du. Şimdi bu arabaya biz farklı proje, arabanın satılama durumu, birçok sebep vardı. Kısa geçiyorum. Bir Eton daha geliyor piyasaya. Şimdi Eton'u yerinde, yapıldığı yerde. Dün biraz gelip yardım ettik. Bugün de çekimler için ziyarete geldik. İçeri geçelim mi?
Geçelim.
Hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geç kalmadık, bilerek geç geldik. Dükkanda görüşmeler vardı ama burada bizim.
Hoş geldin.
Ne haber abi?
İyiyim, senden abi.
Teşekkür ederim. Yusuf da geldi seni görmeye.
Hoş geldin Yusuf. Hoş bulduk abi.
Abi döneyim mi bu tarafa doğru şöyle?
Dön bakalım.
Çünkü bunlar ilk Türkiye'ye geldiğinde kutuyu beraber açmıştık. Ve bunları burada böyle görmek çok keyifli. Bayağı ilerleme yüzde kaç diyebiliriz?
Yani yüzde seksende şu anda. Az bir işi kaldı.
Süper.
Ee, işte bir subwoofer'ı yerleştireceğiz. Ayar işleri var. Ana ünite değişiyor. Onu bekliyoruz. Evet Ömer, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk abi. Biz senden aslında bu araçta hedeflediğin şeyleri duymak için geldik.
Anlatayım. Ee, şimdi bu iki serisi bir aile arabası gibi aslında. Grand Tourer F kırk altı diye geçiyor. Ee, biliyorsun ön ve arka kapılarında çok basit, zayıf hoparlörler var. B M W, Mercedes hep böyle bu şekilde. Ee, biz bunu güçlendirmek için bu arabaya e, iki ayrı setup düşündük. Birinci setup e, normal e, AXTON markamızdaki e, altı kanal amfimiz ve ön arka kapılardaki hoparlörleri değiştirerek onları güçlendirdik ve B M W'nin koltuk altı subwoofer'ları var yirmi santim. Onları da değiştirip güçlendiriyoruz. Yani klasik arabanın orijinalini bozmadan e, bir level yukarıya taşıma e, işi deniyor buna. E, bir onu dinletmek istedik. Birinci setup bu. Onu hem D S P'li hem D S P'siz olarak sunacağız setup'ta. İkinci setup'ta işte high-end kategoride e, böyle bir arabamız gerekiyordu. Hem kendimiz için hem insanların kaliteli bir müziği bu markada duyabilmesi için. E, Core A iki amfilerimiz elimizde mevcuttu zaten. Bir de üç yollu aktif, e, önde tweeter'lar, midrange'ler ve e, midwoofer'lar, arkada bir subwoofer'la işte bir high-end sistem yaptık. Bunların hepsini tek tek ayarlıyoruz. E, orada da e, kapılarda mesela bazen tweeter yuvaları olmuyor ve hiçbir arabada olmayan B M W'de biliyorsun e, kapıda hoparlör yoktur. Midwoofer yeri yoktur gördüğün gibi. Biz onları e, tabii arabayı orada e, biraz e, geliştirdik. E, kapıya özel bir panel yaptık. Yapmak zorundaydık çünkü sahnelemeyi yapmak için o çok e, önemli bir unsur. Onları da e, gördüğün gibi çok fazla detay e, ekleyerek işte parlak e, malzemeler, e, hiç kullanılmayan bir tik ağacı E, nüansları artı e, gördüğün gibi bir C N C kesim, bir sürü iş var arabada.
Bu arada e, sanırım şu anda aracın M D F işleriyle alakalı bir emeği olan ve çok uğraşan Ali abimiz buraya gelecek.
Gelebilir, her an gelmek üzere zaten buraya.
Yani geldiğinde getirecek mi peki hala bu üst parçalarını, kapaklarını?
Evet, C N C kesimi bitti onların da.
Hı hı.
E, kapılar, önler zaten bitmişti. E, bunu da e, bitirdi, getirmek üzere. Bunun da çok emeği var arabada. Bize çok yardımcı oldu sağ olsun.
Artık o da geldiği zaman tam üstü kapanmış final haline, belki bugün değil ama yarın buraya geleceğim zaman yapacağım çekimlerle beraber ekleyebiliriz diye düşünüyorum final resmini.
Zaten sırada subwoofer vardı. E, tam o sırada geldim. Her şeyi bitirmek üzereyiz. Subwoofer'ı ekliyoruz şu anda.
Bu arada bir subwoofer yerine takabilir miyiz senden ricam?
Tabii tabii. Bu da Graphite serisi high-end bir subwoofer. Yeni kullanılıyor. Zaten geçen sene çıktı, daha yeni. Önceki serilerle aynı seri. Şeye gitti ya.
Oğlum ne yaptın? Bir kahve içeceğiz ya.
Mehmet Efendi'ye gitti. Oradan aldı.
Ali abi nerede abi?
Ali abi geliyor geliyor.
Vallahi geldi. Aha, aa, reis hoş geldin.
Son parça da hazır.
Abi süpersin be.
Vay Ali Usta.
Koyalım mı yerine?
Evet, bu anı bu anı görmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Koyalım bakalım.
Bundan sonra sıra ışıklandırmada.
Hadi be. Ali abi şunlar ne zaman gelecek? Yarın gelir mi?
Onlar da boyada geliyor.
Tamam, çok güzel.
Onlar da hazır.
Çok güzel be. Bir şey söyleyeyim mi?
Sen hazır mısın?
Enteresan olacak.
Ali?
Biz de hazırız. Montaja mı geçeceğiz?
Emin misin?
İyiymiş.
Çalışıyorum, terledim biraz.
İyiymiş. İyiymiş.
Ali Usta'ya bir kahve yapın. Ali Usta'ya kahve yapın.
Hepsini yanlışlık, hepsini yanlışlıkla yaptı bunların.
Yanlışlıkla oldu.
Ama Ali abi öyle zaten. O yanlışlıkla yapıyor.
Bilerek, bilerek bir şey yok.
Hep bu kandırdı beni.
Bilerek bir şey yok.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz usta.
Ne olduysa bunun yüzünden.
Sisteme yön vermeye çalışıyoruz. Ahşap işçiliklerine falan. Müzik sistemlerine.
Senin için demişlerdi abi adam yapar tahtadan diye.
Sıkıntı yok. Yapmaya,
İnanmıştım ama bu kadar beklemiyordum.
İstiyorsan bir dene ya.
yapmaya çalışırız.
Ali Usta bunun materyali nedir tam olarak?
Tik ağacı.
Tik ağacı.
Evet. Üstü
Şahane.
Teknelerde kullanılan zemin bildiğin.
vernikli. Üstü vernikli özel lazerde de onun üstüne eton yazısını kazıttırdık.
Hı hı.
Eton yazısını. Böyle değişik bir ambiyans. Kapaklar gördüğünüz saclar özel lazerde kesildi.
Evet, evet.
Özel kesildi.
Önler, önler çok güzel usta ya gerçekten.
Kişi, şey, markaya özel kapak yaptık.
Teşekkür ederiz usta.
Rica ederiz.
Burada daha sanırım boyadan parçalarımız gelecek. Iş, ışıklandırması yapacak.
Evet. Çerçeve bitiyor ondan sonra.
Yarın yapar mıyız?
İnşallah. Ben olacağını umuyorum.
Bugünlük sonuna geldik. Yarın tekrardan parçalar boyadan geldiğinde ve ışıklandırma yapıldığında ve subwoofer'da zaten görmüştünüz, yerine monte edildiğinde tekrardan sizlerle beraber olacağız. Ustam cansın.
Al hadi şunu.
Herkese günaydın. Daha doğrusu yine tünaydın. Dükkandan geldim. Şimdi ikinci günkü işlemleri için aracı görmeye geldim. Aracı buraya çektim ki şöyle göstereyim.
Ali abi de burada. Ali abi de bu arada bu arabaya çok farklı işler yaptı. Bayağı bir şeyleri değiştirdi. Şimdi hep birlikte giriş yapıyoruz. Bakalım üst parçalar gelmiş mi? Kolay gelsin. Ali abi araba öyle bir çekmişsin ki.
Evet.
Dokunsaydın Mini Cooper'ını almıştım abi.
Niye?
Bu arada araban güzelmiş o yüzden.
Sıkıntı yok. Allah razı olsun.
Güle güle kullan.
Parçalar da geldi. Onların montajını yapıyorduk.
Biliyorum, orada zaten
Aa süper. Bir şey söyleyeyim mi? Öf. Şuraya oturayım ya rahat rahat. Ayakta durmayayım ayak altında.
Işıklandırma da bundan sonra ışıklandırmasını yapacağız.
Biliyorum biliyorum. Bende de sıkıntı var.
O muhtemelen şu telefonla konuşmasa yapar da yoğun.
Yani bana da genel sıkıntı var. Ee, benim
Evet güzel.
tamam. Haklısın.
Başka bir boyuta evrildi.
Tamam, haberim var.
O önceki gün geldiğimde şu kenarlar açıktı. Böyle hayal etmemiştim. Ben daha böyle basit bir şey düşünüyordum böyle. Sadece köşeleri kapatacak bant gibi ama böyle bayağı hem boyasıyla hem duruşuyla hem de böyle şekliyle bir boyut katmış, boyutlandırmış. Vay be.
Vay be dedi. Hani
Arabası çok güzel ha. Güle güle kullan abi.
yapar öyle şeyler yapar.
Şahane. Işık bekliyoruz Hamdi Baba.
Şunu ayarlayabiliyoruz, anladın mı Ali?
Halledeceğiz hoca, halledeceğiz ya. Dört tane vida sökeceğiz amfiden.
Sıkıntı yok.
Öyle kıl, kuyruk, kıl kuyruklar gelecek.
Gerek yok sökmeye.
Üç gündür kahve içiyoruz.
Allah Allah.
Yemek de ısmarlayan yok.
Geldi işte.
Bu kim ya? Her gün başka birisi çıkıyor poşetten. Ha?
Bunun kardeşi.
Ha.
Bir ara sendeydi bir hafta.
Ha, şş, tamam gördüm gördüm tamam.
Sonra kaçmış.
Şimdi arka arkadan böyle bir dönünce
Biraz daha uzamış, o yüzden sen şeye şeye kafam basmadı bir an.
arka arkadan böyle ben bu getirdi zannettim. Kahveye bakınca surat bir değişik.
Aslında hepsine bir metre yetiyordu. Soldaki biraz dolanması gerektiği için e, iki buçuk metreye döndük.
bir yirmi lazım.
Hepsi bir metre oluyordu aslında. seksen santim, altmış santim ortalama.
Sıkıntı yok.
Ama şu anda iyi oldu.
Ne haber?
Haberler sende.
Ben de bir
Bitirdin mi?
kutuları bitirdim, havuzlarını havuzlarını.
Herkese merhabalar. Bugün üçüncü gündeyiz. Dün gece saat on buçuk on bir civarında bana arkadaki ışıkların resimleri geldi. Artık ziyaretimizi, aracın videosunu, röportajımızı bugün final ediyor olacağız. Biz bu arada kahvaltı bile yaptık.
O, doyduk valla.
Doyduk, şükürler olsun. Kesene bereket. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu gördüm aslında az önce ama o yorumu tekrar yapmak istiyorum. Fotoğraftakinden daha güzel görünüyor.
Burada ışıklandırma aslında arabada e, bir ambiyans e, olduğu için burayı da tamamlasın diye yaptık.
E, hoş da oldu. Her yerine böyle e, led koymaktansa böyle kısmi bir çalışmayla.
Ama sen bana şey demiştin zaten, hani böyle e, çok sert bir ışıktan gölgeye doğru gideceğiz demiştin.
Evet, degrade gibi oldu. Yani çoktan aza doğru.
Aynen, aynen. Şahane.
Öbürleri de yapılacak, daha bitmedi.
Biz böyle çekim yapalım falan deyince Hamdi abi de duramadı dün akşam. En azından buraya çalıştırmış bizim için. Teşekkür ederiz emeğine.
Sağ ol.
Bir de şuradaki boşluğu konuşmadık.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür
Ee, sonuçta bu röportaj niteliğinde video olacak ama oraya da bir değinebilir miyiz?
ederim. Hı hı.
Ön tarafa geçer misin senden ricam abi?
Olur olur. Aslında buranın dağınıklığına aldanmayın. Ee, yedi sekiz tane vidayla toplanıyor hemen burası. Buradaki ana ünitemiz çok kötü değil ama bunun bir üst versiyonu var. Hem daha e, ses kalitesiyle alakalı daha iyi olması açısından hem de CarPlay eklemesi yapacağız. Sence sırıtır mı? Ömer, sence sırıtır mı?
Abi bence sırıtmaz ya. Niye sırıtsın?
Yolda giderken telefon olayı şart ya.
Şimdi sadece Most Converter'ı mı bekliyoruz usta?
Evet, N B T dönüşümünü tamamladık.
Kabloyu alayım alttan.
E, buraları topluyoruz. Tek M O S dönüştürücümüz kaldı. Tam da üstüne gelmesi lazım.
Son dokunuşlardan sonra hazırız. Şu anda aktif bir e, her yön için, her e, kanal için ayar yapıldı mı Equalizer ayarı usta?
Evet evet, e, normal kesimleri şimdilik yapıldı. E, ufak tefek e, ayarlara devam ediyoruz ama bu tabii uzun bir süreç. Daha hoparlörün bir rodaj zamanı var. E, kesin ayarlar bir, bir iki ay sonra tam oturur yani.
Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz e, ve ileriye sararaktan atladığınız yerler varsa zaten onları böyle ben e, parça parça röportaj bölümü, giriş bölümü diye ayırdım. Ayrı ayrı olarak da sadece arabayı anlattığımız bölümü izleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.